Merhabalar, Diyetisyen Şule Beyaz ben. 2007 Erciyes Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunuyum. Diyetisyen kişilerin sağlık durumlarına, hastalıklarına, antropometrik ölçümlerine, kan bulgularına ve aldığı tedaviye göre beslenme plan ve programını belirler ve takibini yapar. İnsan sağlığının korunmasında beslenmenin önemi ilk çağlardan beri bilinen bir olgudur. Milattan önce 2500'lü yıllarda Babil'de bulunan taş tabletlerde hastalıklarda beslenmede uygulanacak bilgiler yer almaktadır. Kaldı ki tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat'ın eğer diyetle tedavi edebileceğiniz bir hastalıksa lütfen ilaç önermeyin sözü de bizim için çok önemlidir. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde hareketsiz yaşam ve sağlıksız beslenme faktörlerinin etkisiyle obezite sıklığı her geçen gün artmakta. Bireylerin ve toplumların bu konuda bilinçlenmesi adına biz diyetisyenlere çok önemli görevler düşmektedir. 1969 yılında kurulan Türkiye Diyetisyenler Derneği tarafından belirlenen 6 Haziran Diyetisyenler Günü 1986'dan itibaren ülkemizde ve birçok ülkede kutlanmaktadır. Tüm diyetisyen arkadaşlarımın Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum.